Aman Tanrım kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. İyi seyirler.
Sevmek Zamanı Süreç Film imzalı ilk bölümü 20 Haziran 2022 tarihinde yayınlanan, yönetmenliğini Yıldız Hülya Bilban'ın üstlendiği, senaryosunu Nalan Merter Savaş'ın kaleme aldığı Türk televizyon dizisidir. Dizinin başrollerini İlhan Şen ve Deniz Işın paylaşmaktadır. Dizinin diğer oyuncu kadrosunda da birbirinden ünlü isimler yer almaktadır. Biz de dizideki oyuncuların gerçek hayattaki sevgili ve eşlerini sizler için araştırdık. Siz de dizideki en sevdiğiniz karakteri yorum kısmına yazmayı unutmayın. İyi seyirler. Çağdaş Onur Öztürk dizide Taner'e hayat vermektedir. Kendisi şu anda 42 yaşındadır. Türk dizi ve sinema oyuncusudur. Ege Üniversitesi Peyzaj Mimarlığı bölümünden mezun olduktan sonra Anadolu Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nda eğitim almıştır. İlk kez 2008 yılında Gazi dizisinde Akın'ı canlandırmıştır. Ardından Doğruluk Ekseni, Sakarya Fırat, Kuzey Güney, Böyle Bitmesin, Düşler ve Umutlar, Yazın Öyküsü, Diriliş Ertuğrul, Çember, Kış Güneşi, Yuvamdaki Düşman, Avlu, Akrep, Terapist, Fatma, Sevmek Zamanı, Tuz Sözünü, Aşkın Beş Hali gibi yapımlarda da oynamıştır. Özellikle Avlu dizisinde canlandırdığı Oktay karakteriyle oldukça ünlenmiştir. Kendisi evli ve bir çocuk babasıdır. Deniz Işın dizide Firuze'ye hayat vermektedir. 28 Mayıs 1992 yılında İzmir'de dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda 30 yaşındadır. Ege Üniversitesi Kimya Mühendisliği bölümünden mezun olduktan sonra Ege Üniversitesi Malzeme Mühendisliği bölümünde yüksek lisans yapmıştır. İlk kez 2019 yılında Her Yerde Sen dizisinde oynamış, bu dizide Merve Mutlu'yu canlandırmıştır. Ardından Atiye, İyi Günde Kötü Günde, Sefir'in Kızı, Masumiyet, Leyla ile Mecnun, Bizden Olur Mu, Anka, Aşk Çağırırsan Gelir gibi yapımlarda da oynamıştır. Özellikle 2019 yılında Her Yerde Sen dizisinde canlandırdığı Merve karakteriyle oldukça ünlenmiştir. Ayrıca 2020 yılında Murat Boz'un Gece isimli klibinde oynamıştır. Deniz Işın şu anda kendisi gibi oyuncu olan Oktay Çubuk'la sevgilidir. Kendisi daha önce hiç evlilik yapmamıştır. Zeynep Oymak dizide Ayşegül'e hayat vermektedir. 28 Ağustos 1991 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Eğitim hayatına İstanbul'da başlayan Zeynep Oymak, oyunculuk kariyerine başlamadan önce Saim Güveloğlu ile oyunculuk eğitimleri almıştır.
Dizi ve sinema oyuncusu olan Zeynep Oymak, 2015 yılında Kiralık Aşk dizisiyle tanınmaya başlamıştır. 2017 yılında Söz dizisinde ve aynı yıl içinde 4N 1K sinema filminde oynamıştır. 2019 yılında Dirlik Düzenlik sinema filminde oynamıştır. Zeynep Oymak daha önce hiç evlilik yapmamış, şu anda ise kendisi gibi oyuncu olan Kaan Urgancıoğlu ile birliktedir. Çiftin ilişkileri uzun bir süredir devam etmektedir. Serenay Aktaş 1 Ekim 1993 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda 28 yaşındadır. Futbolculuk kariyerini bitirdikten sonra Serenay Aktaş, Kanıt dizisinde oyunculuğa başlamıştır. Ardından Türk Malı, Yahşi Cazibe, Kalbim Seni Seçti ve Alemin Kralı gibi dizilerde konuk oyuncu olduktan sonra ilk projesi olan Arka Sıradakiler dizisinde Gülüm karakteriyle tanınmıştır. Ardından Muhteşem Yüzyıl adlı televizyon dizisinde Ayşe Hatun'u canlandırmıştır. Serenay Aktaş'ın ilk sinema filmi olan Çılgın Dershane 3'te Merve karakterini oynamıştır. Serenay Aktaş 2014 yılında Survivor Ünlüler Gönüllüler Takımı'nda Ünlüler takımında yarışmış ve başarılı bir performans göstermiştir. 2015 yılında Acil Aşk Aranıyor dizisinde Zeynep karakterini canlandırmıştır. 2016 yılında Gülümse Yeter dizisinde Melis Özkan karakteriyle konuk oyuncu olarak yer almıştır. Daha sonra sırasıyla İlişki Durumu Evli, Meryem, Dünya Hali, Tutunamayanlar, Kim Daha Mutlu, Yedi Melek, Savaşçı, Kalp Yarası gibi yapımlarda oynamıştır. Serenay Aktaş daha önce hiç evlenmemiş, son olarak kendisi gibi oyuncu olan Kenan Acar'la birliktedir. İlhan Şen, dizide Kaan'a hayat vermektedir. 19 Aralık 1987 yılında Bulgaristan'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda 34 yaşındadır. 2008 yılında Türkiye Modellik Yarışması'na finalist olmuş, ertesi yıl tekrar katılmış ve yarışmayı kazanmıştır. Yıldız Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünden mezun olmuştur. Daha sonra oyunculuğa yönelmiştir. Önce bir kısa filmle oyunculuğa başlamıştır. Birçok yapımda yer alan oyuncu Aşk Mantık İntikam adlı diziyle birlikte tanınırlığını arttırmıştır. 2018 yılında Mehmet Bircan Fatih dizisinde Şehzade Alaaddin, 2019 yılında Şahin Tepesi dizisinde Mete, 2019 yılında Eşkıya Dünya Hükümdarı Olmaz dizisinde Ferman Façalı, 2020 yılında Ramo dizisinde Neco'yu, 2021 yılında Seni Çok Bekledim dizisinde Erol Eren'i, 2021 yılında ise Aşk Mantık İntikam dizisinde Ozan Korfalı'yı canlandırmıştır. Bunun dışında 2020 yılında Biz Böyleyiz isimli sinema filminde oynamıştır. Başarılı oyuncu daha önce hiç evlilik yapmamış, son olarak Pınar Gülkapan'la birlikteliği olmuştur.
Beran Soysal, 3 Nisan 1988 tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir. 2012 yılında oynadığı ağır roman Yeni Dünya dizisiyle ilk oyunculuk deneyimini yaşamıştır. İçeride, Toz, Çırak, Yolculuk gibi yapımlarda oynamıştır. 2019 yılında Show TV'de yayınlanan Sen Anlat Karadeniz dizisinde oynadığı karakterle oldukça ünlenmiştir. Bunun dışında Kurtlar Vadisi Pusu, Devrimden Sonra, Akasya Durağı, Arka Sokaklar, Kavak Yelleri, Umut Yolcuları, Eksi 18 gibi yapımlarda da oynamıştır. Başarılı oyuncu bunların dışında birçok sinema filminde yer almıştır. 2016 yılında Toz filminde ve 2013 yılında Jin isimli sinema filminde başarılı bir performans göstermiştir. Şu anda da Sevmek Zamanı isimli dizinin kadrosunda yer almaktadır. Başarılı oyuncu daha önce hiç evlenmemiş, şu anda da sevgilisi bulunmamaktadır. Toprakcan Adıgüzel, dizide Feryat'ı canlandırmaktadır. 26 Ocak 1992 yılında İzmir'de dünyaya gelmiştir. Lisede çeşitli tiyatro oyunlarında oynamaya ve müzikle ilgilenmeye başlamıştır. 2012 yılında konservatuvar eğitimi almak için İzmir'den İstanbul'a taşınmış ve 2013 yılında girdiği İstanbul Aydın Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Drama ve Oyunculuk bölümünden 2017 yılında mezun olmuştur. Aktif olarak tiyatro yapmayı sürdüren Toprakcan Adıgüzel, 2019 yılında Kadın dizisinde İsmail karakterini, 2020 yılında oynadığı Alev Alev dizisinde Ali karakterini canlandırmıştır ve bu karakterle ünlenmiştir. Ardından ATV'de yayınlanan Kalp Yarası isimli dizide Yaman Öztürk'ü canlandırmıştır. Toprakcan Adıgüzel yeni projelerde yer almayı sürdürmektedir. Başarılı oyuncu daha önce hiç evlenmemiştir. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.